Smurl ailesinin başından geçen filmlere ve kitaplara konu olan bu hikaye oldukça korkunç. Tipik sıradan bir Amerikan ailesi olan Smurl'lar gelecekte böyle bir olay yaşayacakları akıllarına dahi gelmezdi. Her şey bin dokuz yüz yetmiş iki yılında meydana gelen iki milyar dolardan fazla hasara neden olan Agnes kasırgasıyla başladı. Birçok aile bundan maddi ve manevi olarak kötü etkilendi. Kasırganın ardından bıraktığı sel felaketinin yarattığı hasar sonucu Jack ve Janet Smurl'un yaşadıkları Pennsylvania, Wilkes-Barre'den taşınmalarıyla başladı. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında aile Jack'in annesi ve babasıyla beraber bin sekiz yüz doksan altı yılında inşa edilmiş bir dubleks evde beraber yaşamaya karar verdiler. Evin bir katında Jack'in annesi ve babası yaşarken diğer katta Jack'in karısı ve çocukları yaşıyordu. Çiftin iki kızı vardı. Çekirdek aileleri geniş bir aile yapısına dönüşmüştü. Aile ise buna çabucak alıştı. Orta gelirli ailelerin yaşadığı sessiz ve sakin güzel bir mahalleydi. İki aile de oldukça inançlarına sadıktı. Katolik inançlarına uygun bir şekilde yaşamaya çalışıyorlardı. Beraber yaşamaktan son derece mutluydular. Ev eski olduğu için elden geçirmişlerdi. Evi dekore ettiler, tadilat yaptılar, evde bozulan yerleri tamir ettiler. İlk geldikleri halden eser yoktu. Bir süre sonra çiftin yeni doğan ikizleri Shannon ve Karen aileye katıldı. Ocak bin dokuz yüz yetmiş dörtte eve taşınmalarından bir buçuk sene sonra tuhaf şeyler olmaya başladı. Olay küçüktü ama aile için tuhaftı. Yeni aldıkları halılarından birinde çıkarılması mümkün olmayan ve nereden geldiği belirsiz bir leke oluştu. Bunu tuhaf bulsalar da çok önemsemediler. Başlarına daha neler geleceğini bilmiyorlardı. Yeni alınan banyo eşyalarının üzerlerinde çizikler hiç yoktan ortaya çıkmıştı. Akıtan borular tamir edilmesine rağmen yeniden akıtması, televizyonun kendi kendine açıp kapanması. Zaman geçtikçe bu tarz tuhaf olayların sayısı artmaya başladı. Fişe bile takılı olmayan radyonun ansızın yüksek bir sesle çalmaya başlaması, çekmecelerin kendiliğinden açılıp kapanması, merdivenlerde kaynağı belirsiz ayak seslerinin gelmesi, Jack ve Janet'ın kızı Dawn yatak odasında havada duran insanlar gördüğünü söylüyordu. Jack ise birkaç defa göremeyen bir şeylerin kendisine dokunduğunu hissetmişti. Zaman geçtikçe bilinmeyen varlıklar daha da cüretkar olmaya başlamıştı. Yaşanan olaylar çığırından çıkmaya başlıyordu. Artık bu durumdan komşular da etkilenmeye başladı. Evde kimsenin olmadığı zamanlarda bile evden sesler ve çığlıklar geliyordu. Takvimler bin dokuz yüz yetmiş yediyi gösterdiğinde aile açıklanamayan sıkıntılardan çok daha fazlasıyla karşı karşıya olduklarını anlamışlardı. Paranormal olaylar sadece evin Jack ve Janet çiftinin yaşadığı kısımla sınırlı kalmıyordu. Evin diğer kısmında yaşayan Jack'in ebeveynleri de açıklanamayan olaylarla karşı karşıya gelmişlerdi. Onların kısmında evin içi bazen bir anda buz gibi soğuyor. Evin diğer yarısında sanki Jack ve Janet şiddetli ve küfürlü kavgalar ediyorlarmış gibi sesler duyuyorlardı. Ama çift o sırada kavga etmiyordu. Bir gün Jane bodrumda çamaşırları makineye koyarken birinin adını seslendiğini duyuyor ve doğal olarak o da sese cevap veriyor.
Tekrar ses gelmeyince ona kimin seslendiğini anlamak için evi dolaştığında evde kendisinden başka kimsenin olmadığının farkına varıyor. Olayın ardından kısa bir süre sonra Smurl'ların evini işgal eden güç daha tehditkar ve daha güçlü hale geliyor. Jane'in mutfağında beliren siyah insan şeklindeki varlık duvardan geçerek Jack'in ebeveynleri olan John ve Mary'nin tarafına geçiyor. Eve musallat olmuş varlık aileye karşı fiziksel şiddete başlıyor ve zaman geçtikçe çoğalıyor. Alman kurdu olan köpekleri bulunduğu yerden kaldırılıp defalarca evin içinde oradan oraya fırlatılıyor. Tavan pervanesi koparak Janet'ın oturmuş olduğu yeri milim sıyırarak düşüyor ve şans eseri Janet yaralanmıyor. Ayrıca Janet zaman zaman oturduğu yerden havalandırılıp fırlatılıyordu. Bunun yanı sıra duvarların içinde sürekli tekrar eden vuruş ve tırmalama sesleri geliyordu. Bu durum Smurl ailesinin psikolojisini daha da bozdu. bin dokuz yüz seksen altı tarihinde Ed ve Lorraine Warren yardım amacıyla Janet ile bağlantı kurdular. Warren'lar daha evvel Long Island'da bulunan Amityville evini de incelemiş olan tanınmış psişik araştırmacı ve demonolojistler. Janet onlar hakkında çok şey duymuştu. Çaresizlik içinde kuşkuculuğunu bir yana atarak onlardan yardım istemişti. Warren çifti önce evdeki herkesle tek tek görüştü ve ardından evi inceledi. Warren'lara göre evdeki bu huzursuzluk şeytan musallatı ile ilgiliydi. Evde dört tane şeytani varlık buldular. Bu nedenle şeytanın kendisini göstermesi için araştırma yapmaya başlasalardı yapılan tüm araştırmalar sonuçsuz kalmakla beraber şeytani varlıkların aileye olan şiddeti de en üst safhaya kadar ulaşmıştı. Jack, Janet ve kızları Dawn da bu varlık tarafından saldırıya uğradı. Diğer çocuklarının kollarında ve ellerinde ısırıklar, kesikler oluşmaya başladı. Karen Smurl ve Ed Warren bilinmeyen bir nedenle hastalandılar. Aile sonunda Katolik kilisesinden yardım istedi fakat istedikleri neticeyi alamadılar. Peder McKenna eve geldi. Şeytan çıkarma ayinleri yapıldı fakat bu ruhsal varlığı daha da kızdırdı. Varlığın şiddetli saldırılarıyla sonuçlandı. Pederin yaptığı ikinci şeytan çıkarma da işe yaramadı. Evden belli bir süre uzaklaşmaya karar veren aile gittikleri yerde de şeytani varlıklar tarafından saldırıya uğramaya devam etti. Şeytani varlıklardan kaçmaya çalışmak da bir işe yaramıyordu. Jack işteyken bile varlık onu rahatsız ediyordu. Son çare medyaya haber verildi. Medyada haber çıkınca Smurl'ların evi ziyaretçilerin ve medyanın yoğun akımına uğradı. Komşuların çoğu ailenin başına gelen olaylardan üzüntü duyarken bir kısmı ise özellikle işin içine medya girdikten sonra ailenin uydurduğunu söylüyorlardı. Bunu yapmalarının sebebi ise bu iş üzerinden para kazanmaktı. Medya sayesinde bundan haberi olan insanlar da bu tarz düşüncelere ya da daha farklı görüşlere sahipti. Bu durum Smurl ailesini bir bataklığın içinde daha dibe batıyorlarmış gibi hissettirdi. Katolik Kilisesi ikinci başvuruyu da reddetti. Bölgedeki Seranton tarikatına mensup kişiler başvurup bir araştırma yaptı. Fakat bir sonuç elde edemediler. Peder tarafından yapılan üçüncü şeytan çıkarma ayininden sonra aktiviteler durdu. Ancak ayinden üç ay sonra Aralık bin dokuz yüz seksen altıda Jack siyah bir varlığın kendine işaret ettiğini gördü.
Ve paranormal olaylar tekrar başladı. En sonunda Smurl ailesi evlerini terk ederek başka bir kasabaya taşındılar ve yaşadıkları olaylarla ilgili bir kitap yazdılar. Bir süre sonra kitap basılmaya başladı. bin dokuz yüz doksan bir yılında çıkan ve ailenin başına gelen olayın konu alındığı filmden üç yıl önce bin dokuz yüz seksen sekiz yılında kilise dördüncü şeytan çıkarma ayinini de yaptı. Yıllarca maruz kaldıkları korkunç olaylardan en nihayet kurtulmuş ve özlemle bekledikleri huzur dolu normal yaşamlarına kavuşmuşlardı. iki bin dokuz yılında da bu olaylarla ilgili bir film daha çekilmiştir.